Ediyoruz arkadaşlar. Oshima sahilindeki son ödül. Normalde direkt çıkıyordu. Zırh hırsızı Şinpaçi. Bunu da alalım. Bir köyü temizleyeceğiz gibi. Kasuga. Aynen öyle. En son Esan Koyucu'nun Kasuga köyünde görüldü. Köyü temizleyeceğiz. Buraya ışın seyahat. Varsa seyahat. Yoksa koştur. Shimaki. Ama yoksa köye mi geldi? Bura köy mü? Yok. Buranın ben şöyle arkasından geçmiştim. Eğer yok. Solunda kalıyor biliyorum da. Oo. Lan her zaman yuvarlanırsın. Şimdi niye yuvarlanmadın? Burada birileri var mı? Yok. Onlar burayla ilgili değil. Ha, bunları bir biçmiştim demin. Gene yapabilir miyim?
松前だ。鎧を剥がされて無残に鎧脱ぎの新八が嫌だよ。
あいつどこへ。
Temiz iş.
見てきたな。くたばれ。
Sen bana, ben sana. Abla. Elini almışsın. Sopayı. Vazgeçtim sessiz gitmekten. İlk zincirleme suikastımızı yaptık ya. Yani ilk dediğim ilk girişte. Mermileri de aldık. Başka var mı? Yok. Ötekileri halledelim. Yanarken yapıyorsun bu işlemi. Söndürdüm. Ben hepsinden kaçtım da.
Elinde şey yok mu senin Kusarigama? Uğraşamayacağım. Neredesin oğlum? Şingen şingen. Güç mü veriyorsun sen? Ben de diyorum ne konuşuyor deminden beri. Buradan biri var mı? Yok. Atıl kurt. Koçum benim. Lan kurduma dokunma. Uf. Kurduma dokunma. Alırım aklını. Koçum benim. Saldır. Kurdun sesi geldi, dur. Kurt. Şerefsiz. İyi misin? İyi misin oğlum? Bu kadar kalabalık mısınız? Çok arkada kaldı. Benim benim be. Ulan deminden beri burası.
Koçum benim be. Oha, o da çiğle. Nasıl engellemezsin ya?
待て、命だけは。
Ha, bağışla. 2000 lira vermesinin sebebini anladım.
鎧 剥ぎの新八、どこにいやがる。
門の奥、そこにいる。お前も 切られて 鎧を剥がされちまえ。
Ya biliyoruz, öldürdük, salma.
松前どものようにな。
黙ってろ。
Ba. Tamam, ben öteki silahları geliştirmedim galiba. Silah parçam yoktu. Unuttum, oynuyorum ha. Neredesin? Oo.
よくここまで来た。怨霊の名にたがわぬおぞましさよ。
てめえも異名通りだな。
Evet. Neylesin? Sopayla mı? Çift kılıça geçelim o zaman. Nereden atıyorsun lan? Bak katanaya dönmüşsün. Hiç söylemiyorsun.
その鎧、見とれてしまうな。
Çakal.
さっさと死ね、鎧をじっくり眺めたい。
Ben de. Ah be, yetişmedi. Ne var lan?
お前も潰してやる。松前のようにな。
Gene öldürmedi be. O hareketle bitireyim dedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok.
吊るされねえだけ感謝しな。首は銭に変えさせてもらう。
Temizlemedik mi? Burayı temizledik. Shinpachi'nin utancı. Öyle bir renk mi varmış? Burayı da temizlemiş olduk. Ödülümüzü de Kojiro'ya gidip alabiliriz. Bu bölgedeki de son ödül avcılığıydı. Bunları ayrı ayrı zaten ekleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İsterseniz gidip ödül alalım bakalım kalmış mı? Yok.
入り用なものは何でもある。
Görüşmek üzere.